Arkadaşlar şimdi Damlalı Mağarası'na doğru geliyoruz. Damlalı köyümüzün çok kıymetli yerlerinden biri. Çok güzel suları var. Damlayarak sular gelir.
Burası nedir Faris abi?
Damlalı.
Ne zamandan beri burası var?
Burası kimse bilmez buranın ne zaman olduğunu. Çok eskiden kalma.
Peki tarihteki özelliği nedir buranın?
Vallahi burası yıllardan beri kalan bir su işte. Damlalı derler buraya. Yani
Teşekkür ederim.
Kaç yıllık bu mağara? Fariz Bey?
Dedesinin zamanı. Dedemin dedesinin zamanından beri kalan bir mağara.
Yani kendimizi bildiğimiz bileli burada bu su damlar ve bu sudan içilir.
Evet.
Kış geldiği zaman oluk gibi akar.
Evet.
İçerideki su derinliği ne kadar var mı? 3 metre, 4 metre kadar.
3 metre civarında.
3 metre kadar derinliği var. Doğal, dağın süzülerek akan suyu bir mağara.
Kaynağı nereden geliyor?
Kaynağı kayadan geliyor.
Yukarılardan.
Yukarıdan.
Güzel.
Tamamen doğal.
Bunu söylemeye gerek yok Hüseyin.
İçilir mi?
İçilir tabii. Buz gibi.
Ya Allah bismillah.
Hiçbir tahta yok. Zemzem gibi su.
Diyorsunuz. Ya Allah bismillah.
Yani Kızılay'ın maden suyundan daha güzel diyebiliriz.
Çok hafif.
Çok güzel.
Çok hafif bir su.
Ha işte Tuncay abi de testini yapıyor.
O zaman şöyle ha. Şimdi.
El amca bu su olup o ne o bu şey kanal?
Buralardan devamlı su gelir.
Oradan mı geliyor?
Buralardan devamlı su gelir.
Kanal değil mi o?
Evet, kanal.
Çok yumuşak bir su. Güzel.
Kanal, kanal.
Demek ki buradan da
Gel içmenizi tavsiye ederim. Gel Tevfik Bey, gel. Ya Allah.
Mübarek. Zemzem suyu gibi yani. Maşallah, maşallah. Allah Mekke'de de zemzem içmeyi nasip eylesin. Ama Şenköy'ün zemzemi de herhalde bu.
Abi burada şey var, küçük küçük mağaralar var.
Şeyin aktığı girdiği yerler herhalde bu suları.
Sevgili araştırmacı, gazeteci, yazar kardeşim. Burada küçük küçük mağaralar var. Su olukları var burada. Bak kanal olur. Doğal bir su kanalı. Bak orada küçük mağaralar var. Görüyor musun? Bak Tuncay abi sana gösteriyor. Görüyor musun?
Ha, ta iç kısımlardan geliyor.
Kışın buralardan devamlı su gelir.
Şey var, ışık da var, aydınlık da var burada. İç, yukarıdan açık bu bence. Bak, aydınlık burası, iç kısımları.
Su gelir abi kışın buralardan kanallar su gelir.
Kışın su geliyormuş.
Hala daha devamlı da var bak.
Ha, orada da.
Burada devamlı su gelir.
Şu mu?
Bunlar elmacıklar var. Bunu topla gel.
O değil.
Ya?
Bak devamlı su geliyor buradan.
O sanki değil bu su. Nasıl bunu
Evet, olmaya başlayıp.
emer miydik biz bunu? Yok valla bu değil. Bu çiller çayı.
Meyvesi olmaya başlayıp.
Tabii tabii çiller çayı.
Kuşburnu, kuşburnu.
O kuşburnu o.
Şu ne peki? Şu.
O bir ot ama dikenli bir şey ya.
Bir ot ya o.
Bak bak yukarıda küçük küçük mağaracık kapılı girişleri var sanki.
Buralardan su geliyormuş kışın. Kışın.
Bence kışın bak şuralardan bile su geliyor.
Geliyor geliyor kışın Bu kayadan geliyor.
Arka sular geldi.
Aşağıya. Bak o göz göz olan yerlerden hep su geliyor.
Hatta şuradan oluk gibi geliyor bence bak.
He he bak buradan fazla kaldı.
Hakikaten kıymetli bir yer.
Anam başından.